Sizce estetik normalleşti mi yoksa hala tabu mu?
Tabii ki de normalleşti ve çok saçma. Gençler özellikle çok fazla bu konuda kendilerini değiştiriyorlar.
Bence normalleşti. İnsanlar güzel olmayı seviyorlar.
Sıkıntı yok yani, insanların kendisinin özel hayatı. Yani açıkçası kendisi öyle düşünse bizim için bir sorun yok yani.
Bence normalleşti. Zamanın gereği.
Hala tabu. Olması daha iyidir bana göre. Çünkü herkesin yaşam tarzı farklıdır. Kendine göre görüşleri vardır. Saygı duymak lazım bu, bu konularda.
E, estetik anormalleşti. E, aşırı yapılıyor. E, güzellik uğruna yapılıyor. Önce insanın e, kişisel güzelliği önemlidir. Zorunlu halde de estetik yapılır. Benim burnum estetikli, zorunlu, kırık olduğu için zorunlu halde yaptırdım. E, estetiğe karşıyım. İnsanın kişiliği güzel olsun.
Yani ben estetiğe karşıyım. Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu yani herkese göre güzelliği normal karşıladığım için.
Türkiye'de estetik normalleşmiş bir kavram. Çünkü insanlar için estetik kavramı kusurlarını kapatmak için kullanılan bir kavram. Şu anda da herkes kendi fiziksel kusurları olduğunu gördüğü için normalleştiğini düşünüyorum.
Bence normalleşti. Bakıyorum çok küçük yaşlardan orta yaşlara kadar bu sayı arttığını görüyorum.
Bence normalleşti.